Herkese merhabalar. Aşağıdaki bahçemizden geldik. Eriklerimiz vardı. Onları toplamaya çalışıyoruz. Onları kurutacağız kışa hoşaf olması için. Bu sene mübarekler çok iyi. Evet. Gördüğünüz gibi simsiyah örtü gibi her taraf. Evet. Yukarıda dallar daha çok. Anca bu kadarısını çekebiliyorum. Bir elimle de tutuyorum. Evet, bunlar bizim köy eriklerimiz. Çok güzel, çok lezzetli oluyor. Kompostusu. Evet. Sopayı salladım, dalda kaldı. Çok yüksek çünkü alamıyorum. O yüzden. Evet. Mürdüm, kar üzüm gibi eriklerimiz simsiyah. Çok güzeller. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Maşallah, sübhanallah. Evet, burası köyün girişi bizim. Evet, yukarıda dağlarımız var. Buralarda evlerimiz var. Evet. Bu kasabaya giden yolumuz, köyümüzün. Evet. Burası da köye giden yol. Buralarda. Evet. Bahçelerimiz. Şimdi topladığımız eriklerimizi göstereceğim. Evet. Burada da çiçeklerim açıyor bahçemde. Burası salatalıklarımızdı zaten, biliyorsunuz.
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir kufa dolusu topladık. Bahçeden semizotumuzu topladık. Taze taze. Evet, bu da bir başka çeşit eriğimiz. Bu da çok güzel. Bunun da çok güzel hoşaf oluyor yani. Bunları hep kurutacağım. Çatılara yaracağım. Burada da topladıklarımız. Evet, kabağımızın birisi düşmüş. Ağır gelmiş erkenden daha. Evet, bir çantada burada var eriğimiz. Evet arkadaşlar. Çok güzel eriklerimiz. Gördüğünüz gibi hala da dökülüyorlar. Oradan evet eşim toplarken evet böyle erik ağaçlarımız bunlar. Onlardan topluyor. Gördüğünüz gibi eriklerimiz bunlar. Evet, çok yüksek. Bunları da alamıyoruz ha. Evet. Yine bir bahçemize gelmiştik. Öyle işte arkadaşlar. Burada sonlandıralım. Herkese iyi akşamlar.